Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl YouTube'a YouTube videosunun ilk başına intro koyulur onu göstereceğim arkadaşlar size. İlk olarak evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak yüklemeniz gereken uygulama bir tek Video Show arkadaşlar. Video Show'u şuraya koyalım. Arkadaşlar şimdi ilk olarak YouTube'a giriyorsunuz. YouTube'a giriyoruz. Buradan şu sevdiğimiz, yani buraya yazıyoruz ki sizin adınız veya Ali, benimki Ayaz. Ali intro yazıyorsunuz. Ben Ayaz intro. Sizin adınız Ali ise mesela Ali intro arkadaşlar. Ben şunu beğenmiştim. Neredeydi o? Dur. Nerede? Ha, nerede o? Bulamadım bir saniye. Şu muydu? Evet arkadaşlar, ben mesela bunu beğendim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şurada paylaş var ya, paylaşa basıyorsunuz. Buradaki bağlantıyı kopyala diyor, kopyalıyorsunuz. Kopyalandı diyor. Şimdi Google ya da Chrome'a giriyorsunuz. Şöyle. Buraya yazıyorsunuz ki arkadaşlar, ben yazmıştım. Buraya video indir yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra şu siteye giriyorsunuz. YouTube'a video indir ücretsiz, YouTube'a video dolandır, öyle bir şey yazıyor. Ona giriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi açılsın. Evet, şu URL'si adresini girin diyor. Buraya basılı tutuyorsunuz. Yapıştır diyorsunuz ve gönderiyorsunuz. Şu bizim videomuz buraya gelecek. Evet, benim beğendiğim video buraya geldi. Şurada indir var. İndire basıyorsunuz arkadaşlar. Size bir tane siteye atıyor. Ama buradan tabii çıkın. Buraya gerek yok. Bakın bildirim geldi bana. Ayaz 3A Ayaz MP4 indirme işlemi tamamlandı diyor. Buradan hemen bizim dediğim video şovaya giriyorsunuz. Bunu da Play Store'dan indirebilirsiniz. Değil mi Tuğra?
Ayşe, sana bir şey söyleyebilir miyim?
He.
Sence neden 2 dakika
Dur. Evet arkadaşlar, burada bende edit video yazıyor ama sizde şey yazıyor olabilir. Video düzenle. Şimdi video düzenleye basıyorsunuz. Buradan beğendiğiniz, ben bunu beğenmiştim değil mi? Geldi bana introsu. Şimdi buradan siz videonuzu seçiyorsunuz ama ben video çekmediğim için şu an resmimi koyuyorum. Şurada next yazıyor. Sizde ne yazıyor bilmiyorum ama next yazıyor bende. Oraya basıyoruz. Ve burada ikisini de kopyalıyor bakın.
Gördüğünüz gibi. Bakın şimdi benim resmim gelecek. Bakın benim resmim geldi. Sonra bunu YouTube'a atmak için üstte export yazıyor. Buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan YouTube'a basıyorsunuz. O da 100 olunca arkadaşlar sizi YouTube'a atıyor. Orada da YouTube'a göndermek istediğiniz video, mesela Brawl Stars çektiniz. Oraya yazıyorsunuz. Atıyorsunuz. İlk başta intro geliyor. Sonra siz mesela merhaba arkadaşlar dediniz. O geliyor arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Hep abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet, Tuğra'nın kanalında aşağı açıklama linkinde vereceğim arkadaşlar. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bugünkü video 4 dakika oldu. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Bye. Bye.